Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. 2025 AYT Edebiyatı 24 netle fullleyeceğiz. Bunun için her gün çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine harika bir denemeyle cebimize bolca artı neti koyacağız. Biliyorsunuz en çok soru divan edebiyatından geliyor. Sanatçılarına çok iyi hakim olmanız gerekiyor. İşte harika bir denemeyle biz bu bilgilerimizi pekiştirmeye devam ediyoruz. Divan edebiyatı sanatçıları X-Large deneme, yani normalde mini denemeler yapıyorduk. Burada 23 soruyla divan edebiyatını çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olacağız. Bol bol sorular bizi bekliyor. Ama öncesinde sana tavsiyem var. Sınava girmeden önce mutlaka bu denemeyi çözüyorsun ve daha da önemlisi çözümleri mutlaka seyrediyorsun. Gerçekten sınavda yüzünü gülümsetecek bir deneme. Sınav sonrasında pişman olmamak adına çözümlerini dahil olmak üzere sana öneriyorum. Öyleyse hazırsan, bu videoyu beğendiysen kanalıma da abone olursan ekrandayısın ve ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz diyor ki aşağıda bazı divan şairleri ve eserleri eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A'ya döndüm. A'da kim var? Fuzuli. Onun Sohbetül Esmar'ı. Evet, doğru bir eşleştirme. Zati'nin Şemi Pervanesi Mesnevi anlamında meşhurdur. Bir de Edirne Şehrengizi meşhurdur. Bu da doğrudur. Taşçalı Yahya'nın Gencine-i Raz, evet. Nefi'nin Tuhfetül Uşak 90 küsür beyitten oluşan kaside olarak yazmış olduğu, Farsça yazmış olduğu bir eseridir. Bu da doğrudur. Artı verdik. Ancak burada diyor ki Şehzade Mustafa Mersiyesi. Mersiye biliyorsunuz ki ağıttır. Ama Şehzade Mustafa Mersiyesi Hayali Bey'e ait değildir. Bunun yazarı Taşçalı Yahya'dır. Unutma. Taşçalı Yahya Şehzade Mustafa Mersiyesi yazmıştır. Ben Mersiye önemliyorum ve çıkabileceğini de düşünüyorum. İki tane meşhur Mersiye var. Bunlardan bir tanesi Baki'nin Şehzade Mustafa'nın babasına yazmış olduğu Kanuni Mersiyesi ve Taşçalı Yahya'nın Şehzade Mustafa Mersiyesi önemli. Burada yanlış bir eşleştirme var. Doğru cevap E gelsin ikinci soru. Diyor ki aşağıda verilen bilgilerden hangisi Baki'nin şiir anlayışı veya edebi kişiliğiyle bağdaşmaz? Şimdi döndüm, tersten başlayacağım. Şiirlerinde İstanbul Türkçesini kullanmış, yer yer halk söyleşinden faydalanarak dili canlı kılmıştır. Bu doğru bir bilgidir. İstanbul Türkçesini kullanmıştır diyoruz ya. Unutma, Baki aynı zamanda mahalleşme akımının da bir temsilcisidir. Bu özellikleri görmek mümkündür. D'ye döndüm. Yaşadığı dönemde Sultan-ı Şuara unvanıyla anılmış, şiir tekniği bakımından çağdaşı birçok şairi gölgede bırakmıştır. Kesinlikle o dönemde Sultan-ı Şuara, yani şairlerin sultanı olarak anılmıştır. Tabi bu unvan değil, ünvan olacaktır. Düzeltmiş olalım. C'ye döndük. Rindane Gazel tarzının en güçlü temsilcilerinden biri olup şiirlerinde zevk ve hayat sevinci ön plandadır. Kesinlikle Rindane Gazel denildiği zaman akla gelen ilk isim olmalı Baki. Rind, yani hayatın zevkini, eğlencesine kendisini kaptırmış anlamında. Rindane Gazel de bunu yansıtan gazellerdir. Bu da doğrudur. Artı verdik. B'ye döndük. Şiir söz ipine dizilmiş incidir anlayışıyla söyleşe ve biçime büyük önem vermiştir. Bu da bak onun bir sözüdür, aklına kalsın. Belki böyle bir detayla sorabilir ÖSYM.
Demiştir ki şiir söz ipine dizilmiş bir incidir. Dolayısıyla bu doğrudur. Artı verdik. Geriye A kaldı. Divanında dini ve tasavvuf temalı manzumelere geniş yer verilmiş. Özellikle naatlara tanınmıştır. Yanlıştır çünkü unutma rint bir şairdir. Yani hayatın zevkini, eğlencesine kendisini kaptırmıştır. Ama bunun yanı sıra sarayla arası çok çok iyidir padişahla. Hayali Şeyhülislam olmaktır. Yani dinin başına gelmektir açıkçası ama yani bu rint yaşamından dolayı hep tepki toplamıştır ve o mevkiye gelememiştir. Yani dinle, tasavvufla, şiir anlamında söylüyorum, edebiyat anlamında bir ilişkisi olmamıştır Baki'nin. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevap A. Burada Baki'nin özelliklerini hatırladık. Önemli, bence karşına çıkabilir. Aman dikkat, şimdi gelsin 3. soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Fuzuli'nin Şikayetname adlı eserine dair doğru bir bilgi değildir diyor. Şimdi düz yazı olarak kaleme almıştır. Evet, Şikayetname bir mektuptur, unutma. Düz yazı olarak da ele alınmıştır. Selam verdim rüşvet değildir diye almadılar şeklinde şikayetine başlamıştır. Şairin maaş bağlanacağı vaadine rağmen ilgisiyle karşılaşmasının ardından yazılmıştır. Kesinlikle biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fetheder. Orada Fuzuli kendisine kasideler sunar ve kendisine maaş bağlanır. Ancak Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'a döndükten sonra bu maaş ödenmez. Bu da doğrudur. Edebi değeri yüksek bir mektup olup Divan Nesri'nin başarılı örneklerinden sayılır. Kesinlikle Divan Nesri'nin yani düz yazısının önemli örneklerinden bir tanesidir. Adalet beklentisiyle saraya sitem edilen hiciv yönü güçlü bir metindir. Kesinlikle bu da doğrudur. Buradaki hata şurada. Kanuni Sultan Süleyman'a doğrudan hitaben yazılmıştır ifadesi yanlış. Kime gönderilmiştir? Tabii ki padişah ulaştırılması adına Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi'ye gönderilmiştir. Dolayısıyla Kanuni Sultan Süleyman doğrudan yazılmıştır ifadesi yanlış. Eksi verdik. Doğru cevap B olacaktır. Yine şikayetnameyi hatırladık. Önemli, karşına çıkabilir. Fuzuli her zaman önemli zaten. Dördüncü soru gelsin. Aşağıdaki şair eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Biliyorsunuz ki Nabi'nin Tuhfetül Harameyn adlı bir eseri var. Önemli, karşına çıkabilir. Hac yolculuğunu anlattığı bir eserdir. Doğrudur. Nevizade Atayi'nin Hevhan adlı eseri vardır. Bu da doğrudur. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'u oldukça meşhurdur. Okuması zor. Leyla ve Mecnun. Leyla ve Mecnun. Neyse, doğrudur. Şeyhülislam Yahya'nın Sakinamesi vardır. Sakiname bir gelenektir. Birçok sanatçıda karşımıza çıkabilir. Ancak Nefi'nin Fethiname Kamaniçe adlı eseri yoktur. Fethiname Kamaniçe adlı eser Nabi'ye aittir. Dolayısıyla burada yanlış bir eşleştirme söz konusu. Nabi gelmeli. Burada doğru cevap C gelsin. 5. soru bakalım. Aşağıdaki bilgilerden hangisi aynı yüzyılda yaşamış şairlerin ortak özelliği olarak verilmez diyor. Zati ve Baki sadece söyleşten ve halk deyimlerinden faydalanmışlardır. Kesinlikle sade söyleşten ve halk deyimlerinden faydalanmışlardır. Baki zaten mahalleşme akımının temsilcisidir. Zati de bu akıma yakın bir isimdir.
Doğrudur, artı verdik. Hayali Bey ve Taşralı Yahya gazel türünde önemli temsilcilerdendir diyor. Kesinlikle Hayali Bey ve Taşralı Yahya'nın gazelleri önemlidir. Bağdatlı Ruhi ve Fuzuli eserlerine tasavvufi unsurlara yer vermiştir. Fuzuli'nin bu yönü çok ağır basar. Bağdatlı Ruhi de biliyorsunuz ki terkibi bendiyle meşhurdur. Orada sosyal bir eleştiri yapmıştır ama tasavvufa da yakın bir isimdir. Bu da doğrudur, artıyı verdik. Şimdi E'ye dönelim. Hayali Bey ve Baki Rindane gazel geleneğini sürdüren şairlerdendir. Baki zaten rint bir şairdir. Hayali Bey'in de böyle rint bir tarzı vardır. Buna da tamam dedik. Buradaki hata D'de. Çünkü diyor ki Güvayi ve Fuzuli nasihatname türünde eser kaleme almıştır. Güvayi biliyorsunuz pentnamesiyle oldukça meşhurdur. Pentname nedir? Nasihatnamedir. Dolayısıyla bu onun için söylenebilir. Ama Fuzuli'nin böyle nasihat türünde ele aldığı bir eser yoktur. Bu yanlış. Dolayısıyla doğru cevap D. Yine önemli bilgileri hatırladık. Gelsin 6. soru bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Nefi'nin sanat anlayışıyla veya eserleriyle doğrudan örtüşmez diyor. Şimdi kaside ve hiciv türünde devrin en güçlü isimlerindendir. Kesinlikle sadece devrin değil, divan edebiyatının en güçlü isimlerinden bir tanesidir. Sonra Tuhfetül Uşak adlı eseri onun gazel anlayışını en iyi temsil eden metnidir. Hayır, Tuhfetül Uşak daha önce de söylemiştim, ilk sorudaydı değil mi? 96-97 beytlik bir kasidedir. Farsça yazmıştır. Yani kasidedir. Dolayısıyla gazel değildir. Hatalı, eksi verdik. Hicivlerine sert, alaycı, hatta zaman zaman küfre varan bir dil kullanmıştır. Ki zaten bunu çok iyi biliyorsunuz. Bundan dolayı da hayatını kaybetmiştir. Dolayısıyla artı. Fahriye kasidelerini merkezi bir ögeye dönüştürmüş, kendini öven beyitleriyle tanınmıştır. Başkalarını hicvetmiş, yani eleştirmiş sert bir şekilde, kendisine yani fariyelerinde oldukça övgü dolu bir şekilde yazmıştır. Yani kendisine fazlası övmüştür. Biliyorsunuz Fahriye kendini övdüğü bölümlerdir. Bu da doğrudur. Aklına kalsın, böyle bir zıtlık söz konusudur. Mesnevi türünde eser vermemiştir. Nazım türü olarak kaside ve gazelde yoğunlaşmıştır. Bu da doğrudur. Buradaki hatayı gördük. Tuhfetül Uşak onun gazeli değil kasidesidir. Unutma. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği. Gelsin 7. soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şehzade Mustafa Mersiyesi az önce soru çözmüştük. Taşçalı Yahya'nındır. Rubaiyatı Haleti, bak Haleti divan edebiyatında rubaileriyle tanınır. En çok rubai yazan isimdir. Dolayısıyla rubailerini topladığı esere bazı kaynaklar Rubaiyatı Haleti ismini vermiştir. Bu da doğrudur. Hefhan Nevizade Atayi, bunu daha önceki sorularda da görmüştük. Doğrudur. Siyer-i Nebi Erzurumlu Mustafa Darir'in önemli bir eseridir. Hatta Türkçe yazılmış ilk siyer eseridir. Bu yönüyle önemli, aklına kalsın. Ancak gençler Surname Nefi'ye ait değildir. Surname de yine Nabi'nin bir eseridir. Sorulabilir ki daha önce soruldu. Aman dikkat, doğru cevap C. Gelsin sıradaki soru. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet'in eserlerinden biri değildir diyor. Çok güzel. Ahmet'e önemli, karşına çıkabilir. İskendername çok çok önemli bir mesnevi bizim edebiyatımızda. Aynı zamanda bu geleneğin de öncüsü olmuştur. Bu doğrudur. Tervihül Ervah yine Ahmet'e aittir. İskendername de zaten Ahmet'in meşhur bir eseridir. Cemşid-i Hurşit de Ahmet'in meşhur bir eseri. Zaten İskendername ile Cemşid-i Hurşit'i %100 biliyorsundur diye düşünmek istiyorum.
Bunun dışında Mirkatül Edep de yine Ahmet'in bir eseridir. Ancak Garipname biliyorsunuz ki Aşık Paşa'nın bir eseridir. 12.000 beyitten oluşan bir mesnevi. Dolayısıyla Ahmet'e ait değil. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. 9. soru. Aşağıdaki eserlerden hangisi Şeyhat Hamza'ya aittir diyor. Şimdi gençler, Şeyhat Hamza'nın en önemli eseri Yusuf'u Züleyha'dır ve bu eseriyle birlikte aslında divan edebiyatına böyle tasavvuf aşkı anlatma geleneğini başlatmıştır. Bu bakımdan önemlidir. Ama şöyle dönüyoruz. Hurşitname, Dastan-ı Sultan Mahmud, Fakirname, Çarname ve Mantuku Tayr. Şimdi buradaki eserlere tek tek bakalım. Mesela Mantuku Tayr kimindir? Gülşehri'nin bir eseridir. Tamam. Çarname kimindir? Ahmet Fakih'in bir eseridir. Fakirname ise Aşık Paşa'nındır. Hurşitname ismi bilmiyor olabilirsin ama o da Şeyhoğlu Mustafa'nındır. Ama Dastan-ı Sultan Mahmud Şeyhat Hamza'ya aittir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacak. Gelsin 10. soru bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Paşa'nın eserlerinden birisi değildir? Ahmet Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in unutma FSM yazalım aklında kalsın hocasıdır. Ancak daha sonra çeşitli iftiralara uğrar ve zindana atılır. Bunun üzerine de padişahtan af dilemek adına Kerem Redifli kasidesini yazar ve Fatih Sultan Mehmet de bu güzel kaside yazan kişiyi idam etmek haksızlık olur deyip onu affeder. Dolayısıyla Kerem Redifli kaside onundur. Güneş Redifli kaside onundur. Benefşe kasidesi onundur. Evet, bir divanı vardır, bizi şaşırtmaz. Ancak Döne Döne Redifli gazel ona ait değil, Necati Bey'e aittir. Dolayısıyla gençler doğru cevap C seçeneği olacaktır. Gelsin 11. soru. Aşağıdaki eserlerden hangisi Ahmet-i Dai'ye aittir? Cemşid-i Hurşit, Şeyhoğlu Mustafa'ydı. Çenkname, Çarname, Çenginame, Siretü Nebi. Siretü Nebi Darir'indi. Çenginame Enderunlu Fazıl'ındır. Unutma. Çarname Ahmet Faki'ndi. Ama Çenkname ben karıştırmak adına böyle şu Ç ile başlayanları alt alta sıraladım. Çenkname ise Ahmet-i Dai'ye aittir. Çenk çalgısı üzerinden tasavvufi bir aşkı anlatmıştır. Alegorik bir eserdir. Unutma. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği. Gelsin 12. soru. Aşağıdaki bazı eserler numaralanmıştır diyor. Buna göre Güvayi'ye ait olan eserler aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Ben Pentname %100 bilmeniz gerektiğini ifade ettim. Pentname çok çok önemli bir eser. Nasihatlar anlamına gelir. Nasihatların toplandığı kitaptır. Sorulabilir, aman dikkat. Bunun dışında Gurbetname ve İbretname de yine Güvayi'nin eserleridir. Dolayısıyla doğru cevap 1, 2 ve 4 olacaktır. Tuhfetül Uşşak zaten Nefi'nin, bunu biliyorsunuz. Siretü Nebi'de az önce söylemiştik, Erzurumlu İbrahim Darir'indir. Dolayısıyla 1, 2, 4 nerede bakıyoruz? B seçeneğini gördük. Doğru cevap B seçeneği. Sıradaki soruya indik. Bu eserlerden hangileri Taşralı Yahya'ya aittir diyor. Aşağıda bazı önemli divan edebiyatı eserleri verilmiştir. Pentname, Şehzade Mustafa Mersiyesi, hemen artı bıraktık. Sohbetül Esmar, Fuzuli'nindi. Pentname Güvayi'nindi. Ve Gencine Raz da yine Taşralı Yahya'nındır. Yani buraya baktığımız zaman Şehzade Mustafa Mersiyesi ve Gencine Raz Taşralı Yahya'ya ait, yani 2 ile 5 olacak. B işaretledik, gelsin 14. soru. Aşağıdaki eserlerden hangisi Ali Şir Nevai'ye ait değildir diyor.
Leyla ve Mecnun onun bir mesnevisidir. Bir eseri, bir mesnevi sadece tek sanatçı yazmamıştır. Farklı farklı sanatçılar da karşına çıkabilir. Bu durum seni şaşırtmasın. Mecalisün Nefais biliyorsunuz edebiyatımızdaki ilk tezkire örneğidir. Alişir Nevai'ye aittir. Muhakemetül Lugateyn yine Türkçe, Farsça bir sözlüktür. Türkçeyi burada önemsemiştir. Alişir Nevai'ye aittir. Mizanul Evzan onun aruz ölçüsü üzerine özellikle düşüncelerini aktardığı bir eseridir. Yani bir edebi kitaptır diyebiliriz. Ama Tuhfetül Harameyn unutma Nabi'nin hac yolculuğunu anlattığı bir eserdir. Doğru cevap E seçeneği gelsin 15. soru bakalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi Baki'ye ait değildir diyor. Kanuni Mersiyesi onun meşhur bir eseridir. Bunun dışında Fezaili Mekke, bak Mekke varsa aklına direkt Baki gelebilir. O da onun bir eseridir. Divan vardır. Yani şiirlerini topladığı genel anlamda bir kitaba bu isim verilir. Hadisi Erbain tercümesi aynı zamanda 40 hadis tercümesi olarak da geçebilir. O da Baki'ye aittir. Ancak Bengü Bade kimindir? Fuzuli'nindir değil mi? Dolayısıyla Baki ait değildir. Doğru cevap D seçeneği olacak. Gelsin 16. soru. Aşağıdakilerden hangisi Nabi'ye ait değildir? Nabi çok çok önemli bir isim. Bak birçok soruda karşımıza çıkıyor. Çünkü ÖSYM'de en çok sorduğu sanatçılar arasında. Hayriye oğluna özellikle nasihatlarda bulunduğu bir mesnevisidir. Hayrabat Türk Edebiyatı'nın en büyük mesnevilerinden birisi olarak kabul görür. Tuhfetül Harameyn hac yolculuğunu anlattığı bir eserdir. Surname padişah çocuklarının düğünlerini anlattığı bir eserdir. Bu da doğru ancak Siyam-ı Kaza kime aittir? Nefi'ye aittir. O yüzden doğru cevap D seçeneği gelsin 17. soru. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bir aşk hikayesi olan bu mesnevide afyon ile şarap konuşturularak karşılaştırılır. Eserde şarabın üstünlüğü savunulur. Şair bu alegorik eserini Şah İsmail'e sunmuştur. 440 beyitten oluşur ve nazım türü mesnevidir. Şimdi bu eser bir mesnevi. Aynı zamanda afyonla şarabı karşılaştırır. Alegorik bir anlamda Şah İsmail'e sunulmuştur. Bu eser Fuzuli'ye aittir. Bengü Bade'dir. Unutma, Bade şaraptır. Benk afyondur. Bir karşılaşma yapmıştır ve bu eseri Şah İsmail'e sunmuştur. Buradaki bilgiler bu esere ait. Dolayısıyla doğru cevap A. Şimdi eser içeriklerinden biraz devam edelim. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Hüseyin ve Kerbela olayını konu alan bu mensur eser didaktik ve duygusal yönüyle öne çıkar. Şimdi mensurmuş, yani düz yazıyla yazılmıştır. Dini ve ahlaki mesajlar içerir. Yalın ama etkileyici bir üslupla yazılmıştır. Eserin adı Cennetliklerin Bahçesi anlamına gelir. Yani Hazreti Hüseyin ve orada hayatını kaybedenleri aslında cennete gittiklerini ifade eden bir eser. Şimdi bu Fuzuli'nin bir eseri, çok meşhurdur. Unutma, Hadikatüs Süeda olacaktır. Kerbela olayını burada bence önemli detay şu. Mensur yani düz yazı biçimde anlattığı bir eserdir. Doğru cevap A. 19. soru diyor ki bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu mesnevide kuşlar insanları temsilen hakikati arama yolculuğuna çıkar. Rehber kuş Hüdhüd öncülüğünde Simurg'u, Arayan kuşlar nefis, tutkular, cehalet gibi engellerle yüzleşir. Asıl kaynağı Feridüddin Attar'dır ancak bu şair çeviriden çok özgün katkılar sunmuş, eseri Türkçe'ye sevdirme amacıyla yazmıştır. Şimdi gençler, bu eser son 7 senede ki çok önemsiyorum çünkü 2018'den itibaren yeni sisteme geçti ÖSYM. İki defa karşımıza çıktı ÖSYM'nin sorularında. Burada bir kuşlar vardır. Kuşların aslında kuşlar üzerinden alegorik bir anlatımda tasavvuf anlatılır ve kuşlar ön plandadır ve eserin ismi de aslında kuşların dili anlamına gelir. Yani Mantukut Tayr'dan bahsediyoruz. Mantukut Tayr kuşların dili anlamına gelir. Hüdhüd öncülüğünde kuşların Simurg'u arama mücadelesi anlatılır. Tabi yolda dönenler olacaktır ve sonunda da Simurg'a ulaşacaklardır. Bunu Feridüddin Attar yazmıştır ama Türk edebiyatına çeviren isim de Gülşehir olmuştur. Hem çevirmiştir hem de kendisi de eklemeler yapmıştır. Yani doğru cevap A. Mantukut Tayr olacak. Şimdi 20. soru gelsin bakalım. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu mesnevide şair oğlu Ebul Hayr Mehmet'e hayata dair öğütler verir. Dini ve ahlaki vurgular güçlüdür. Eserde hem bireysel erdemler hem de toplumsal düzen üzerine nasihatler yer alır. Klasik Türk edebiyatına hikemi şiir anlayışının önemli örneklerinden bir tanesidir. Hikemi yani hikmetli sözler. Hemen aklıma benim nasihatler geliyor. Nasihatları içeren zaten burada diyor ki oğluna hayata dair öğütler sunmuştur. Dini ve ahlaki yönü çok çok güçlü bir eserdir. Bu Nabi hatırlatır bana. Nabi'nin oğlu üzerinden nasihatlarını aktardığı bir eseri vardır. O da Hayriye'dir. Unutmayacaksın. Önemli bir eser, mutlaka aklına tutman gerekiyor. Gelsin 21. soru. Bu parçada anlatılan eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu eserde şair yaşadığı çağın çarpıklarını sert ama sanatlı bir dille eleştirir. İnsanların ikiyüzlülüğünden, dal kavukluğunun ödüllendirilip liyakatin dışlanmasından yakınır. Dönemin sosyal yapısına yönelik isyan barındıran şiir sadece edebi değil, tarihi ve sosyolojik bir belge değeri de taşır. Ziya Paşa ve Muallim Naci bu yapıta nazire yazmıştır. Bu soru basit olabilir. Hocam hemen bildik, aklımıza geldi diyebilirsiniz. Hemen ben söyleyeyim. Terkibi benttir, Bağdatlı Ruhi'ye aittir. Ama burada daha çok şunu aklına tut. Bu eser üzerinden Bağdatlı Ruhi döneminin bir eleştirisini yapmıştır. Bak burada içeriği var. Aynı zamanda sadece edebi değil, bir tarih ve sosyolojik bir belge değeri de taşımıştır. Bence yine bu aklında kalsın. Bunun yanı sıra Ziya Paşa ona nazire yapmıştır. Çok çok özlü sözleri günümüzde de kullanılır. Mesela Nus ile ustam men etmeli tektir ya da aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz gibi çok özlü sözler bu terkiben naziresine yer alır. Ama Muallim Naci de buna nazire yapmıştır. Bu yön aklına kalsın. Terkibenttir, içeriğini ve kimlerin nazire yaptığını asla unutmuyorsun. Şimdi 22. soru gelsin. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu mensur eserde bak mensurmuş yani düz yazı türüne yazılmıştır. Şairin Hicaz'a yaptığı hac yolculuğu anlatılır. Mekke ve Medine tasvir edilirken dini vecibelerin ruhsal etkileri üzerinde durulmuştur. Eser 17. yüzyıl süslü nesrin en güçlü örneklerinden bir tanesidir. Bak çok önemli ipuçları var. Soru basit olabilir ama içerik önemli, özellikler önemli. Yazar bu yolculuğu bir ödül gibi görür ve dua, gözlem ve vecd hali iç içe işlenir diyor.
Burada Nabi'nin hacca yaptığı yolculuk anlatılır. Hacca yaptığı bu mensur eserin ismi de Tuhfetül Harameyn'dir. Bak içerinden bahsediyoruz. Aynı zamanda diyor ki 17. yüzyılın süslü nesirlerinin en güçlü örneklerinden bir tanesidir. Bu özellikler aklına kalsın. Doğru cevap A olacaktır. Ve şimdi 23 ve aynı zamanda son sorumuz gelsin bakalım. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu eser manzum bir peygamberler tarihidir. Bak manzummuş. 187 beyitten oluşur. Şair Hazreti Muhammed'in fiziki ve ahlaki özelliklerini anlatırken tasvir gücünü ön plana çıkarır. Eserde hem hilye geleneği hem de klasik kaside tekniği iç içe geçmiştir. Şair Sebki Hindi etkisinde yazdığı bu metinde duygulu ince bir üslup kullanır. Şimdi gençler burada yani peygamberimizi anlatıyor. Dolayısıyla buna benzer bir eser ismin olması gerekiyor değil mi? Mesela Siyer-i Nebi olabilir, Vesiletü Necat olabilir, Siretün Nebi olabilir. Hadikat-ı Süheyda olmaz o çünkü Kerbela olayını anlatıyor. Hilye-i Enbiya olabilir. Ya hocam nasıl anlayacağız? Burada çok güçlü bir ipucu vardır. Sebki Hindi akımı. Şimdi Sebki Hindi denildiği zaman benim aklıma direkt Şeyh Galip gelir. Şeyh Galip Galata Mevlevi Hanesi'nin şeyhidir ve kendisinden sonra birçok şairi, sanatçıyı etkilemiştir. Onun yüzünden gidenler olmuştur. Dolayısıyla aynı mantıkla yine bir Mevlevi şeyhi olan ve Sebki Hindi akımından etkilenen bir isim aklıma geliyor. O da Neşati Dede'dir. Dolayısıyla Sebki Hindi ipucuyla bütün oklar kimi gösterecektir? Neşati'yi gösterecektir. Onun Hilye-i Enbiya eserinden bahsediliyor. Şu ipucundan bunu yakalamış olduk. Dolayısıyla böyle ipuçlarına dikkat etmen gerekiyor. Doğru cevap A ve böylelikle bu denememizin sonuna gelmiş olduk. Çok güzel sorular vardı. Aslında 23 soru üzerinden de divan edebiyatının önemli özelliklerini, eserlerini, şairlerini pekiştirmiş olduk. Bu anlamda umarım faydalı olmuştur. Lütfen sen de düşüncelerini paylaş. Ama tekrar söylüyorum, sınava girmeden önce mutlaka bu denemeyi de çöz. Bu oynatma listesinde yer alan mutlaka tüm videoları seyret. Çünkü her video +1 net değerinde. Bunları seyrederek son hafta gerçekten AYT Edebiyatı çok güzel bir hazırlık yapmış olacaksın. Ve senden son bir isteğim var. Lütfen bu videoyu beğen, kanalıma abone ol ve düşüncelerini yorum olarak paylaş. Bunu yaparsan 1 milyona doğru giden Deniz Hoca'nın da bu hedefine bir katkıda bulunmuş olursun. Sıradaki denemede görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.